Hello, my name's Ruddy Shelby.
Ruddy gerçekten bak çıtır çıtır aklını kaybediyorsun. Bak çok net söylüyorum. Çıtır çıtır var ya bak günün birinde diyeceğim ki ne oldu videolar gel. Akıl hastanesine oğlum yatıyor diyecek. O gün seni var ya elinden kimse tutmayacak. Ben sana söyleyeyim bak kendine gel. Yalvarıyorum yani bak bu nedir ya kardeşim.
Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle.
S.A. Fatih seni çok seviyorum emekli öğretmenim ben izninle seni yatırıp iki posta sikmek istiyorum senin de gonlun varsa yayından gozkir.
Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olun.
Ama Müslüm tatlı attı, bir tane daha Müslüm. 1, 2, 3. Müslüm. Müslüm. Tatlı atıyor Müslüm. Müslüm. Şimdi jom şkenç şken jom şkenç şken jom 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 şkenç şken jom şkenç şken jom şkenç şken.
Kahve, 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 kahve.
Onaylıyorum.
Onaylıyorum.
Ah enerji. Yedim oğlum. Yedim ulan. Yedim. Hadi bakayım. Aha enerji de geliyor lan. Çak camalokko. Camalokko yaptım işte ya. Bir anda lop diye kaydı böyle. Camalokko oldu.
Eğer size Şırnak nasıl bir yer diye soran olursa onlara bu görüntüleri gösterin.
Beni bloklamak. Amına ke! İşte buydu Yıllardır yapmadım.
Bak iyi ki bloklamışım.
Amına ke özel vuruşu buydu beyler.
Elinizdeki sihirli lambayı Alaaddin'e satın da gidin kendinize bir karakter alın. Submarinalar.
Orhan!
Çıkarmak değil mi?
Biz yani barıştan yanayız ama fikirlerin ayrı olması bizim için her zaman ilgi çekici tabii.
Abi her böyle biri ayağını vurduğunda dramatik müzik giriyorsunuz. Sansasyon değil mi işiniz?
Skyler. Where is the money? Bağırma lan kıza. Kıymetini bilmiyorsun oğlum.
Gariban gümüş parayla kıyafet almak. Gariban sevinmek. Garibanın arkadaşının kıyafeti şekilli şukullu olmak. Garibanın sevinci 3 saniye sürmek.
Los choro tiki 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 taka taka ta teke teke 9 ratatatata, y me fui corriendo.
Hello, hello, excuse me, ladies, please relax, please behave yourself. Okay, yes, one burger, please, one burger, one burger, please.
Excuse me.
You're good.
Так появился он. Тайлер Дерден.
I just need someone to talk to.
Honey, this is a phone sex line. All we do is talk.
Right. It's... How do you fix something like that? How do you make amends? I thought it would help, but it only made it worse.
Just give me your credit card number and I can listen to you all night.
Killing them all only made it worse. It didn't bring them back.
Hey, what are you, some kind of weirdo?
Sorry, this was... Sorry.
Benim elimde Hacı Bekir lokumları. Sipariş
Sıkıntısız aldığım tek nefes. Tek nefes! Ne diyorsun sen?
Mesela yani dibim tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarana yeni bir tövbe gelse keşke, 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani. Dibim tutarsa bak telaşa, böyle zulme.
Şuna bak. Daha önce bu şeye hiç dönüşmüş müydü?
Hayır. Ama bu büyük güçle artık bunu daha fazla seçeceğine eminim.
Uzaylı X.
Biz kainattaki en güçlü canlılarız. Biz uzay ve zamanın yapısını bile değiştiririz.
To Mr. Thomas Shelby.